Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil murselin. Seyyidina Muhammed. Sümme emmâ ba'd. Değerli kardeşlerim, cumanız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugünkü sohbetimizde sizlerle inşallah insanı mahveden, perişan eden, helake sürükleyen yedi günah üzerinde, yedi büyük günah üzerinde duracağız inşallah Teala. Hadis-i şerifimiz Buhari ve Müslim'de geçiyor. Sahih Buhari'de ve Sahih-i Müslim'de geçiyor. Kur'an-ı Kerim'den sonraki en muteber, en sağlam kaynak olan iki sahihte yer alıyor. Bakalım insanı perişan eden, mahveden, hatta bu e, hadiste zikredilen günahlar, yedi günah hem insanı, hem aileyi, hem e, toplumu, cemiyeti, topyekün e, bir devleti, milleti ve hatta insanlığı, topyekün dünyayı mahveden, perişan eden günahlardır. Bunları bilelim, tanıyalım ki bunlardan hem fert olarak, şahıs olarak, kişi olarak kaçınalım, hem aile olarak bu günahlardan kaçınalım, hem cemiyet olarak, toplum olarak, devlet, millet olarak ve bütün insanlık olarak bu günahlardan el çekelim, kaçınalım ki Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, bereketi bizimle beraber olsun inşallah. Bakalım Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanı mahveden, perişan eden bu günahlar hakkında ne buyuruyorlar? Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Buhari'nin Vasaya kitabında, Vasiyetler kitabında yirmi üç numaralı hadiste ve tıp kitabında kırk sekiz numaralı hadiste bu bahsettiğimiz hadisi bizlere buyuruyorlar. Müslim kitabında iman bahsinde yüz kırk beş numaralı hadiste bu hadisten bahsediyor. Evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyorlar değerli kardeşlerim. İctenibu es-seb'al mubikati. İnsanı helak eden yedi şeyden içtinap ediniz. Yani kaçınınız, sakınınız diyor Peygamber Efendimiz ve saymaya başlıyor. Kaçınmamız gereken, sakınmamız gereken, içtinap etmemiz gereken hususları zikrediyor. Tane tane, tek tek. Nedir bunlar?
Eşşirke billahi. Allahu Teala'ya şirk koşmak. Zaten şirk biliyorsunuz e, zulmü azim diye Kur'an-ı Kerim'de hınsı azim, zulmü azim diye nitelenmiştir. En büyük zulümdür. En büyük zulümdür. En büyük zulüm olarak nitelenmiştir. Allah'a ortak koşmak, şirk koşmak. Bu ortaklar somut, efendim gözle görülür, elle dokunulur, e, geçmiş klasik putlar olabileceği gibi soyut e, putlar da olabilir. Modern, çağdaş putlar da olabilir. Ondan dolayı nedir? E, e, makam, mevki, para, e, kadın e, veya fikir, saplantı, ideoloji, e, bunların hepsi olabilir. Yani Allah'ın yanında otorite, kendisine otorite verilen güç, kuvvet, otorite, sultan, sulta verilen her şey olabilir. Evet. Yani bunu efendim ben Allah'a ortak koşmuyorum. Çünkü yontulmuş herhangi bir tahtanın, herhangi bir kayanın veya taşın önünde ona tapmıyorum, Allah'a şirk koşmuyorum diyebilirsiniz. Ancak bütün şirk bundan ibaret değildir. Daha geniş düşünmemiz gerekir. Birincisi eşşirke billahi, Allah'a ortak koşmak. Kesinlikle Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak İnnallaha yagfiru zunube cemi'a buyuruyor. Cenab-ı Hak günahların hepsini bağışlar buyuruyor. Şirkin dışında şirk koşmaya devam edildiği sürece şirki asla affetmiyor, etmiyor Cenab-ı Hak. Şirketi asla affetmiyor. Şirketi ancak ticarette kabul eder dinimiz. Yani ticaretteki şirketi kabul eder, ortaklığı kabul eder ama dindeki e, şirketi asla, diyanetteki şirketi asla, uluhiyetteki şirketi asla kabul etmiyor Cenab-ı Hak. Evet, ikincisi ve sihra. E, sonlarını fetha okuyoruz ki birincisine e, atfetmiş olalım. İçtenibu es-seb'al mubikati. Helak eden yedi şeyden içtinab ediniz, e, çekininiz, sakınınız. Evet, e, birincisi şirk, Allah'a şirk koşmak. İkincisi ve sihra, sihir, büyü yapmak. Sihir, büyü bizim toplumda da maalesef ki e, yaygındır. Yok papaz büyüsü, yok şu büyüsü, yok bu büyüsü. E, ufak bir şeyde hemen bu e, kişilerin yanına gidip maalesef ki büyü yaptıranlar vardır. Büyü yaptıranlar vardır. Büyü yapmak haramdır. Büyüyle iştigal etmek, sihirle, tılsımla iştigal etmek haramdır. Fakat yapılmış olan bir büyüyü çözmek e, sevaptır. En etkili yol da Muhammed İsa Davud'a göre, bu çağdaş yazarlardan birisidir, Mısırlı bir yazar. Büyü malzemesini e, bulup yok etmek, yakmaktır. Ve bulamıyorsak da e, Cenab-ı Hakk'a sığınmaktır. Dua ile, Kur'an'la e, Cenab-ı Hak'tan şifa istemektir.
İkincisi buydu, sihir yapmak, insanı helak eden ikinci husus. Üçüncü husus da ve katlen nefsi elleti harramallahu illa bil hak. Evet, Allah'ın haram kıldığı cana kıymak. Yani eğer mahkeme kararıyla cana kıyı, kıyılıyorsa, devlet bunu yapıyorsa burada herhangi bir günah yoktur. Yargılama sonucu gerçekten de e, kısas sonucu, yargılama sonucu e, adalet gereği e, canına dokunuluyorsa bu hariçtir. E, veya savaşta, meşru bir savaşta, savunma savaşı, taarruz savaşı olabilir. Meşru olmak koşuluyla e, kıyılan e, canlardan dolayı hesaba çekilmeyiz. Ancak e, savaş zamanında, barış zamanı böyle olabilir ama barış zamanında kesinlikle durduk yere benim canım efendim bunu öldürmek istedi, öldüreyim, böyle bir şey yok. Kesinlikle çok büyük bir günahtır. Ve katlen nefsilleti harramallahu illa bil hak. Evet, hak yere cana kıymak dışında haksız bir şekilde bir canı telef etmek, cana kıymak. Evet. Birincisi şirk koşmak, ikincisi büyü yapmak, üçüncüsü cana kıymak haksız yere, dördüncüsü ve ekler riba, faiz yemek. Bakın faizin azı da haramdır, çoğu da haramdır. Yani e, azından bir şey olmaz, çoğu haramdır şeklinde kat be kat faiz haramdır ama azıcık bir şey olursa helaldir gibi sakat bir düşünceye asla kapılmayalım. İslamiyet bir şeyi haram kılmışsa onun e, zerresini de, küresini de, habbesini de, kubbesini de ne yapar? E, saçından tırnağına kadar komple haram kılar. Yani bir miktarını, belli bir oranı dışarıda tutmak suretiyle haram kılmaz. Topyekün hepsini haram kılar. Bir şeyi helal saymışsa hepsini helal sayar. Evet, bir diğer insanı helak eden husus ve ekle malel yetimi. Yetim malı yemekten sakınmak gerekir. Peygamber Efendimiz yetim malı yemekten sakının, asla yetim malı yemeyin. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurmuştu hutbede? Şu işaret parmağıyla orta parmağını birleştirmek suretiyle ben ve yetime kefil olan yetimin e, işleriyle uğraşan, onun haklarıyla uğraşan, ona bakan kişi cennette bu ikisi gibiyiz diyerek işaret parmağıyla orta parmağını birleştirmiştir, göstermiştir Peygamber Efendimiz. Bir diğer insanı helak eden husus ve tevella yevme zahfi. Evet, savaş zamanında, savaşın en kızıştığı bir zamanda e, emir almaksızın, komutanın haberi olmaksızın kendi kafasından savaştan kaçmak. Evet, bu da büyük bir günahtır bakın. Komutan geri çekilme emri vermemiş. Kendi kafamızdan e, ölüm korkusuyla eğer savaş meydanını terk edersek, kaçarsak bu da büyük bir e, günahtır.
Ve kazfe el muhsanatil gafilatil mu'minat. Hiçbir şeyden haberi olmayan, e, günahsız, masum olan, iffetli olan, iffetli olan mümin hanımlara e, zina isnadında bulunmak, zina töhmetini onlara efendim yapıştırmak, onların zina ettiğini, kötü kadın olduğunu, iyi bir insan olmadığını ileri sürmek, iftira atmak. Evet, bütün bunları saydık. Şimdi topluca okuyalım değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Buhari'nin Vasaya yirmi üç numarasında, tıp e, kitabının kırk sekiz numaralı hadisinde, Müslim'de sahihinde iman bahsinde yüz kırk beş numaralı hadiste bu iki sahihin naklettiğine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. İnsanı helak eden şu yedi şeyden kaçının. Allah'a şirk koşmak, sihir, büyü yapmak, Allah'ın haram kıldığı cana kıymak, faiz yemek, yetim malı yemek, savaştan kaçmak, suçsuz ve namuslu mümin kadınlara iftirada bulunmak. Evet değerli kardeşlerim, baktığımız zaman bütün bunlar hem fert hayatını, kişi, şahıs hayatını, hem aile hayatını, hem e, cemiyet, hem cemaat, hem toplum, e, topyekün bir devlet, millet hayatını perişan eden suçlar, kabahatler ve günahlardır. Eğer bu hususlara dikkat edersek, bunlardan kaçınırsak hem e, bireyin kendi bünyesini, hem aileyi, hem e, cemaati, hem cemiyeti, hem toplumu ve hem de devlet ve milleti korumuş oluruz İnşallah Teala. Bütün bunlar bizim kulağımıza küpe olması lazımdır. Değerli kardeşler, İnşallah e, sohbetimizi nihayetlendirirken, hitama erdirirken sizlerden küçük bir ricam olacak. Bu YouTube yayınlarına yeni başladık. Daha evvel biz e, Facebook'ta canlı yayın yapıyorduk. E, oraya devam edeceğiz ama YouTube canlı yayınlarına yeni başladık. Sizlerden ricam izledikten sonra hem dostlarınıza tavsiye etmek hem de abone olmak. E, abone olmak e, ücretsizdir. E, ne, ne faydası vardır? Abone olduğumuz takdirde biz canlı yayına geçince e, size bir haber gelecektir canlı yayının başladığına dair. Bundan dolayı e, canlı yayına e, inşallah katılabilmeniz için zamanında e, abone olmayı unutmayalım. Peygamber Efendimizin şu hadisiyle sohbeti bitireyim. Çünkü bu yapacağımız işle alakalı. Eddâllu alel hayri kefailihi. Hayra vesile olan o hayrı bizzat yapmış gibidir. Bilemeyiz. E, bakarsınız bu hadisten e, kardeşlerimiz dinlerler, e, istifade ederler, başkalarına tavsiye ederler. Bugün artık ulaşım kitaplarla Gazetelerle, dergilerle ve sosyal medyayla olmaktadır. YouTube'la olmaktadır, Facebook'la olmaktadır iletişim. Dolayısıyla Twitter'la olmaktadır. Sosyal e, mecralarda olmaktadır. Bunu göz ardı etmeyelim, bunu unutmayalım. İnşallah abone olalım. E, sevgiyle kalın, e, saygılar sunuyorum.